Merhaba arkadaşlar.
Merhaba sevgili dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kahvelerimizde size bir muhabbet edeceğiz. Ve bugün çok güzel pırıl pırıl bir yerdeyiz. Derken yağmur mu yağacak yoksa? <laughs> Bir anda bir gölge.
Yani.
Her an değişebilir.
<laughs> Duygularımız gibi havada değişiyor. Ege bölgesinde de böyle şeylere rastlanıyor artık, değil mi?
Evet. Bugünkü konumuz tepkimizi belli etmek aslında. Ama nasıl belli edeceğiz?
Şimdi birileri bize karşı kötü davranıyor, kötü sözler söylüyor ve bunu aleni yapıyor. Ama buna karşı biz hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam ediyoruz. Peki burada ne oluyor o zaman?
Çok net bir şekilde sınırlar ihlal edilmiş oluyor ve kedi kardeş geldi.
Hı hı. Gel.
Bugünkü muhabbetimize ortak olmak istedi.
Hı hı.
<laughs>
Evet.
Ee, sınır ihlali olmuş oluyor ve artık biz bir süre sonra da şu oluyor. Ben o kişiye sabrım dolup tahammül edemeyecek seviyeye gelebilirim. Çok ciddi tepkiler verebilirim yani.
Hımm.
Nereye kadar onu tolere edebilirim?
Emm, böyle olmaması için ya da karşı tarafa yaptığı davranıştan ötürü cesaret vermemek için yerli yerince tepki vermek daha sağlıklıdır diyebilir miyiz?
Evet, yani işte illa tepki deyince böyle bağırmak, çağırmak, yakıp yıkmak geliyor aklımıza.
Hımm.
Ama bu değil.
Oysa tepki, ne çeşit tepkiler verebiliriz?
Ee, gayet aklı başında, sessizce. Belki şöyle, şu da bir tepki olabilir yani. Böyle bir kenara çekilmek, bir nefes almak, soluklanmak, kendini soyutlamak. Bunlar da bir tepkidir.
Ya da net cümlelerle ifade etmek.
İfade etmek.
Ne olabilir o? Ben bana karşı bu şekilde, bu ses tonuyla konuşmanı istemiyorum.
Hı hı.
Net.
Şimdi bazı durumlar vardır zaten, net olmak gerekir. Ya orada geri çekilmek, sessiz kalmak işe yaramaz.
Hı hı. Hı hı.
Burada da işte artık akıllıca olmak, artık biraz ilmi siyaset mi diyorlar ona? Hani hangisini nerede kullanılacağını bilmekle ilgili.
Hı hı. Hani derler ya, işte sen de alttan alıver, ne yapacaksın? Onun huyu öyle. Onun huyu öyle. Neden öyle? Çünkü cesaret kazandı. Neden? E, herkes onu olduğu gibi kabul ediyor.
Evet.
Böyle bir durumda şöyle bir tavır daha etkili olmaz mı? Bu şekilde davranışı bana karşı yapılmasından hoşlanmıyorum. Lütfen, ben istemiyorum, hoşlanmıyorum. Bu, bu şekilde bana davranılmasına, benim kişilik haklarıma, sınırlarıma girilmesine izin veremem. Karşı taraf biraz daha farklı tepkiyle, hani suçluluk psikolojisi vardır ya, bize karşı olan tavrında biraz daha bir level daha atlayabilir.
Evet.
Bakalım oradaki tepkimiz ne olacak diye. Durduğumuz yeri değiştirmeyeceğiz o zaman. Ne yapacağız? Pardon, iyi misin?
Sağlıklı olmandan endişe ediyorum. Çünkü sağlıklı bir insanın yapabileceği şeyler değil bunlar.
Hı hı. Vermeyeceği bir tepki.
Burada daha fazla sanırım kalamayacağım. Sanırım daha fazla duramayacağım. Bunlar hep bir tepkidir ama verilmelidir.
Evet. E, bu alttan almayı genelde bu kadınlara düşüyor yani toplumumuzda. Zaten toplumumuzda da yetiştirilirken hep öyle empoze edilmiyor mu? Yani işte kocasını çekip çevirmeli kadın, alttan almalı. İşte kayınvalidesini alttan almalı, gör-, yani görümcesini alttan almalı. Böyle hep, e, böyle yetiştiriyoruz maalesef.
Ya bir danışanımda e, görmüştüm. Gizli bir şiddet varmış meğerse ve üstelik bunlar eğitim almış kimseler. İnanamadım duyduklarıma. Dedim ki nasıl böyle bir şey yapma, yapabilir? Nasıl böyle bir şey e, cesaret edebilir? Dedi ki ben başkaları duymasın. Hem onun için hem benim için onur kırıcı, gurur kırıcı diye ses çıkarmadım. Ama ben ses çıkarmadıkça bu şiddet arttı. Dedim ki ona, ilk şiddet sana uygulandığında, o davranış uygulandığında keşke bütün mutfaktaki cam eşyaları indirseydin yere. Öyle verseydin tepkini. Karşında bir susan, hani senin gücün yetmiyorsa bile sen ne yapıyorsun? Ne demek şiddete de susmak? Bunlar öğretiliyor. Bu doğru değil. Karşı tarafı cesaretlendiriyor. Hiç kimsenin hiç kimseye şiddet uygulamaya hakkı yoktur. Sözel olur, fiziksel olur.
Evet.
Orada dur. Bu yol çıkmaz diyebilmek hem kendi sağlığımız için hem de karşı tarafın sağlığı için bir yatırımdır.
Evet. Yani en az gerçekten olay çıkaran kadar bizim de konuşmaya hakkımız var. Yani bizim dediğim hani genelde tepki veremeyen kısma sesleniyorum bu videoyu izleyenlere. Ama nasıl tepki vereceğimizi, nasıl konuşmamız gerektiğini de elbette öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Değil mi diye değerli izleyiciler? Siz ne dersiniz? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.